Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yeni bir çarpma tekniği göreceğiz. Bu çarpma tekniğinin olması için belli bir şart e, sağlanması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi son rakam farklı olacak. Diğer rakamlar aynı olacak. E, farklı e, söylediğimden kasıt şu. Son rakamın toplamı on olacak. Tabi diğerleri sabit olacak. Mesela ben şunu şöyle koyayım. Mesela şu beşe sabit olacak. Diğerleri farklı olacak ve toplamı on olacak. Artı dördün toplamı on. Ve şunun rengini bir değiştireyim. Şunu şöyle. beşe bir ekliyoruz artı. Zaten ilk rakamlarımız aynıydı. Artı K beş, artı K beş, otuz. Sonra hangi rakamlarımız kaldı? Şunlar. Değil mi? Artı K dört, yirmi dört. Yani elli altı ile elli dördün çarpımı otuz bin üç bin yirmi dörtmüş. üç bin yirmi dört. Bakalım doğru mu? elli altı çarpı elli dört üç bin yirmi dört. Devam edelim. altmış üç ile altmış e, altı yazmıyor bu. Heh. Şunlar zaten aynı olacak. Şunun toplamı da on olacak. Yani yedi değil mi? yedi üç topla on. Artı bir topladığım zaman e, pardon e, artı bir topladığım zaman yedi çıkıyor. Yani bir ekliyoruz. Artı yedi kırk iki. yedi iki üç yirmi beş. Bakalım. E, kırk iki yazdım yanlışlıkla. altmış üç çarpı altmış yedi dört bin iki yüz yirmi beş. Bu kadar basit arkadaşlar.